Sardoğan, elleri kelepçeliyken kendisine sorulan, Arife Gökçe nerede, sorularına, bilmiyorum, ben bir şey yapmadım, yanıtlarını vermeye devam etti. Ayrıca, tutuklandığı ve götürüldüğü için korktuğunu belirtti. Arife Gökçe ise henüz bulunamadı. Arife Gökçe'yi arama çalışmaları devam ediyor. Sinan Sardoğan Arife Gökçe'yi, arkadaşları Kadir ve Mustafa ile kaçırdığını söylemişti. Ancak daha sonra bu söylediklerini inkar etti ve Kadir'in, 300 TL'sini kendisine geri vermediği için iftira attığını söyledi. Bir görgü tanığı ise Sinan'ı sabah saat 8.30 ila 9.40 civarında kanlı pantolonu ve elinde boş bir çuvalla gördüğünü söyledi. Sinan Sardoğan'ın bir pantolonunu yaktığı biliniyor. Müge Anlı Sinan olayı nedir? Müge Anlı Arife Gökçe bulundu mu? Sinan Sardoğan kimdir? Soruları gündemi meşgul etmeye devam ediyor. Hafta içi her gün ekranlara gelen Müge Anlı ile Tatlı Sert programında günlerdir Arife Gökçe olayı araştırılıyor. Evinde yemek pişirirken kayıplara karışan Arife Gökçe için arama çalışmaları sürerken, Gökçe'nin köylüsü Sinan'ın yaşlı kadınlara cinsel tacizde bulunduğu ortaya çıktı. Bugün ise Müge Anlı canlı yayınında akıllara durgunluk veren anlar yaşandı. Türkiye, ATV ekranlarında yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programındaki Sapık Sinan ismiyle anılan Sinan Sardoğan'ı konuşuyor. Sardoğan, 64 yaşındaki Arife Gökçe'nin kaybıyla ilgili şüphelerin odağında yer alıyor.